İyi günler değerli takipçilerim. İzmir Menderes Çamönü Mahallesi'nde bakın kadastral yol üzerinde, burada kadastral yol var. Bu kadastral yol üzerinde hemen dibinde 1401 metrekare muhteşem çam ormanının dibinde ana yol cepheli muhteşem bir arazi var. Tek tapu. Gerçekten muazzam bir konumda. Ana yolun dibi olması, bakın yolu görüyorsunuz. Yol burası. Burası Değirmendere ile Çamönü arasında ana yol. Ana yolun tam dibinde 1400 metrekare çam ormanının dibinde görüyorsunuz. Çam ağaçları, gerçekten yetişkin çam ağaçları var. Muhteşem bir doğa var. Muhteşem bir atmosfer var. Ticari düşünebilirsiniz. Güzel bir bahçe yapmak isteyebilirsiniz. Buraya gerçekten en azından 5 tane 6 tane dükkan sığar. Muazzam gelecek vadeden bir yer. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. İrtibat numaramız 0552 226 1923. Siz değerli takipçilerimizi YouTube sayfasını beğenmek üzere, takip etmek üzere bekliyoruz efendim. İyi günler dileklerimle esen kalın, hoşça kalın efendim.